Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir değişiklik yapalım. Çiçekleri sizlerle birlikte ekelim dedim. Biliyorsunuz ben normalde B B'in gübresini kullanıyorum ama bu aralar yani e, gübresini diyorum, toprağını, sukulent toprağını. Ama bu aralar toprak yetiştiremiyorum balkona. Kasalara da çok fazla toprak koyduğum için yani yetişmiyor. Aldığım toprağın haddi hesabı yok. Bir değişiklik yapayım dedim. Daha uygun fiyatlı e, sukulent toprağı alayım dedim. Normalde ben B B'in toprağını kullandığım zaman ekstra bir şey eklemiyordum. Şöyle şu sukulent toprağından ekledim ama bu bana yeterli gelmedi arkadaşlar. Yani karışımları çok bebek kadar zengin değil. Ben göz kararı içine e, perlit koydum. Şöyle ponza, lav taşı ve vermikülit ekledim. Bu şekilde bir göz kararı toprak hazırladım. Aslında karışık ama dediğim gibi yeterli görmedim ben. Bebeğin toprağı güzel ama birazcık daha e, fiyatı iki katı diyeyim size. İki katından bile fazla. Böyle bir şey yaptım. Yine bebeğin toprağına benzer bir toprak hazırladım. Şöyle bunların ekimini yapacağım. Ben bunları dün hepsini şu şekilde saksılardan çıkarttım. Topraklarını gördüğünüz gibi tamamen e, arındırdım. Çok fazla kökleri varsa kök budaması yaptım. Bu çünkü kök yapmaya teşvik edecek bitkiyi ve toprakları çok ıslaktı. O yüzden ben akşamdan bu şekilde yapıp açıkta kaldım. Alt taraftaki toprak birazcık nemini çeksin diye. Havada çok yağışlı gittiği için kuruması da zor. Bir an önce onları kurtarıp dikimini yapmam gerekiyordu. Şöyle arkadaşlar, ben bu şekilde dikim yapıyorum. Çok fazla e, incelemiyorum, önemsemiyorum. Şöyle hafiften yer açıp böyle üstün körü, körü bir şekilde hemen kapatıyorum.
Normalde yaz olsaydı birkaç gün sonra sulama yapardım. Toprağı zaten takır takır olurdu. Kendi de benden su isterdi. Bitki kendini gösterir. Bu arada bu bitkimin de ismi şu arkadaşlar. Hepsine etiket yapıyorum. Echeveria Luciana. İsmini bulduklarımın hemen karışmasın diye bu şekilde yoğurt kovalarından kartlık kesiyorum. Çünkü bitkiler çoğaldıkça artık birbirine çok benzeyen, zor ayırt edilen bitkiler oluyor. Az olunca ayırt etmesi kolay ama çok olunca zor. Bu arada bu da çok güzel bir bitki oluyor. İnternetten ismine bakın arkadaşlar. Büyüyünce harika bir bitki oluyor. Şöyle kuru yapraklarını da ben temizledim. Siz de o şekilde hiç bırakmayın kuru yaprak. Bu da arkadaşlar pulvinata gibi kadifemsi bir dokusu var. Pulvinata'da da öyle. Bu demek oluyor ki çok fazla yapraklarını ıslatmamak gerekiyor. Çünkü çürümeye meyilli oluyor o zaman. Bakalım nasıl sığdıracağım ben bu kaba. Hepsi böyle aslında dolu dolu rengarenk olsun istedim. O yüzden ayrı bir saksıya da dikebilirdim ama o şekilde olsun istedim. Şöyle birbirini sıkıştırarak, ittirerek böyle büyüyen saksıları ben çok seviyorum. Dolu dolu oluyor. Çok tatlı bir rengi var. Bakar mısınız? Burada yine tırnaklar batmış. Tırnaklar arkadaşlar yıkayınca hemen çıkmıyor. Toprak arınmıyor. Uğraşmak gerekiyor. Uğraşınca çıkıyor. Ama zaten yine gidiyorum toprakla uğraşıyorum. Günün her saati, gece bile e, çocuğu yatırıyorum. Saat bir oluyor. İnanır mısınız? İnanır mısınız? dörde beşe kadar ben yine burayı diyorum birazcık yoluna koyayım.
Çünkü e, seradan aldığım bitkiler bazıları ıslak oluyor. Yani bir an önce onları kurtarmak gerekiyor. Bir de hava durumu zaten eksilere falan düşecek. Güzel yerlerini alıp korumaya almak gerekiyor. Yani onlar da sulamak da sıkıntı. Bazı bitkilerde mesela çok susuz. Ee, seradan aldığım bitkilerde onlar şöyle bir şey yapıyorlar. Devamlı sulamadıkları, sulayamadıkları için e, toprakları acayip derecede suyu hapseden toprak kullanıyorlar. Yani kokopeti fazla fazla kullanıyorlar. Bir suluyorsunuz. Böyle bir ortamda eğer ortam sıcak değilse kesinlikle bitki çürür yani. Yani kuruyu da sulamak problem oluyor. Onun için geçirgen bir toprağı direkt almakta fayda var. Şimdi bu bitkimi e, balkonu kapatmasaydım kesinlikle korumaya alırdım. Çünkü yapraklarından nemi çekiyor. En ufak bir donda yaprakları falan kesin gider, ölürdü. Şöyle kıyılara çok fazla ekemiyorum. Buranın şeyi sıvı arkadaşlar. Diğer der, yerler derin. O yüzden e, dersiniz belki niye oraya ekmiyorsunuz? Oraya ekemediğim için ekim yapamıyorum. Şöyle yan yan kökleri ileriye doğru gitsin. Birazcık videoda elim mi kapatıyor ekim yaparken farkında değilim.
Şimdi bu kök budamasını yapmasaydım bunun ekiminde bitki beni zorlayacaktı. Ayrıyetten ölü kökler e, çürüyor. Bitkiyi de çürütüyor. O yüzden budama yapınca hemen taze kökler geliyor. Şunu da sıkıştırırsam hepsini sığdırmış olacağım. Şimdi ben buna toprak ilavesi şimdilik yapmayacağım. Toprak oturduğunda böyle yine tatlı kaşığıyla diplerine ilave yapacağım. Çünkü oturunca belki dipleri açılabilir. Renkleri harika. Şöyle simliğimizi de takalım. Karışmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de dediğim gibi bütün topraklardan arındırın. Seradan alıyorsanız köklerini kontrol edin. Kök budaması yapın. Ee, unlu bit varsa kesinlikle bunu e, kulak çubuğu yardımıyla temizleyin ve ayrı bir e, saksıda bakımını yapın. Aynı şekilde e, mantar olduğunda da o şekilde ayrı bir diğer bitkilerinizle karıştırmayın. Onun dışında gayet ekimleri kolay. Şimdi bu bir hafta on gün sonra artık toprağa güzel bir şekilde tutunacak. Yeni kökler salacak. Ondan sonra da gelişmeye başlayacak arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.